Crimson and bare as I stand, yours completely.
Hepinize selamlar dostlar. Primal Fear'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi stamina dolduran zımbırtı diye bir şey varmış kesinlikle. Hatta Primals iki bilmem ne diye geçiyor. Hemen göstereyim. Primal. Ee, kendisi buymuş. Stamina dolduruyor. Bu Primal diye geçiyor. Yani sanırım en iyi stamina doldurucu. Başka stamina doldurucu var mı diye çevirip bakmadım. Aslında bunların hepsine bakmak lazım, çevirmek lazım ama şu anlık üşeniyorum. Şimdi Primal bilmem ne. Aldım bunu. Zaten üstümde üretmiştim. Videodan önce hayvanın içine attım ve denedim. Acaba hayvanda iş yapıyor mu diye. Çünkü sadece karakter işi falan gibisinden bir yazı vardı. Hayvanları bu çok güzel bir şekilde savaşıyor. Bu bölümde hatta deneyelim abi direktmen. Bakalım ejderha boss'unda işe yarayacak mı? Çok merak ediyorum. Ya e, boss'ları bir kafesin içinde spamlamak falan e tabi mantıklı bir şey. Ama çok kolay olur öyle de. Yani modun bir anlamı kalmaz ki öyle. Ben öyle düşünüyorum. Bu yüzden yapmayacağım. Hani baktık beş altı kez denedik. Hala daha kesemiyoruz boss'u falan. O zaman hileye başvurabiliriz. Ya hile değil de kolaya kaçarız. Abi şöyle bir şey var. Bu var mıydı ya burada? İlk defa gördüm biliyor musun? Namleys. Bu hayvan Aberration hayvanın diye hatırlıyorum. Çölde ne alaka? <laughs> Neyse atalım bunu. Tamam, bizim çocuk geldi. Al bunu Kozu'yu, deneyeceğiz. Şimdi senin içine ne olur ne olmaz pottan tabii ki koyacağım. Bunu kullanıyoruz artık. Ee, ve on tane yeterli olacaktır. Bakalım ne derece dolduracak stamina'yı. Hani bir anda fullüyorsa falan veya bir anda yarıya getiriyorsa hiçbir sorunumuz yok. Bu arada Thorny Dragon için on beş milyon can yerine on milyon can yap. Gerisini full hasar ver falan demişsiniz. Ama daha önümüzde çok güçlü bosslar olacak ki o bossların her birinde de bu hayvanı kullanmayacağım. Ya mantıklı. Ya duruma göre bakarız ya. Ben şu adamı bir öldüreyim. O bir ölsün. Fazlalık yer kaplıyor. Alanı bu kadarmış. Yani uzağa fırlatıyor ama hepsini tutturalım. Bir tık daha havaya atmak lazım. Tamamdır. Öldü. Şimdi e, bu boss'u kestiğimiz zaman zaten bize şeyi vermiş. Yani bizim bundan vermiş. Ben fark etmedim. Bastım. Bakalım. Hatta yedireyim bundan. Sen ısırsana beni. Isır. Tamam, bas yediye. Staminam iniyor değil mi? Mükemmel bir şekilde bak, görüyor musun? Bastım E'ye. Ne? Abi. Ee? Ya ciddi misin? <laughs> Doldurmuyor. Hayır, doldurmuyor. Onu geçelim. Hiçbir şekilde doldurmuyor. Veya daha az gitmesine de yarıyor olabilir. Tamam, tutturma konusunda bir tık gelişmişim gibi görünüyor. Attım. Kesinlikle geliştirmişim kendimi. Tekrar bir ısır. Isır ısır. Yapma ya. Bir kez daha ısırmasını isteyecektim. Bak, tutturunca öldürmesi kolay. Zor değil. Dayanıklılığı şimdi artıyor adamın.
Ve on beş saniye var hala da. Yok abi bu bir işe yaramıyormuş ki ya. O pot normal durumlar için geçerli. Bir şeyle kapışıyorsan, kaçıyorsan falan tamam bunu kullanabilirsin. Ama boss savaşlarında kullanamazsın olarak görünüyor. Yani hiçbir işimize yaramayacak. Çok ümitliydim bu konuda da. Neyse yapacak bir şey yok. Ama video dışı unutmazsam bir bakayım engramlara tekrardan. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacımız var. Ki bossların güçlü olmasını sağlayan şey özellikleri. Mesela ejderhanın özelliği mükemmel. Yani bu özelliklerin antisi olacağına inanmıyorum oyunda. Çünkü oyunu zor yapan şey zaten o ejderhanın özelliği. Özelliklerinden birisi. Hani can potu var oyunda Primal Fear'da. O konuda tamam. Oradan yardımcı oluyor mod. Ama stamina konusunda yardımcı olmaz diye düşünüyorum. Yardımcı olursa çünkü çok bir anlamı kalmayacak. Çünkü her şeyi tamamlamış olacağız. Yani beş yüz milyon canlı hayvan da gelse stamina doldurucu ve can potu sayesinde ben onu da öldürürüm. Sadece zaman alır. Yani bu sayede bossların bir anlamı kalmaz olarak görünüyor benim açımdan. Şimdi o büyük an. E, Demonic Mesopithecus'u evcilleştireceğiz. Çek bundan. Bas. Bu arada Fabled yumurtaları konusunda sorun yaşıyoruz. Adam akıllı Fabled yumurtası veren bir canlı yok gibi duruyor. Yani hepsi çok uzun sürede bir attığı için Demonic Kibble bir şey yapmakta sorun yaşıyorum. Onu bir halletmemiz lazım. Çünkü bize en az iki tane daha Demonic Kibble gerekiyor. Bizimkileri eş alacağız o yüzden. Baksana Celestial'lar konusunda hiçbir sorun yaşamıyoruz. Adamlar sürekli yumurta atıyor. Bu arada hayır, tabii ki Mesopithecus spam olmalı. Biz kendimiz spamlayacağız. yüz elli bir nokta sıfır dedim yapmaya. Tamam direkt abi yirmi seviye geldi bu. Seviyesini ayarlayamıyorum. Tamam yüz otuz beşlik bir tane geldi. İkinci denemede seviyelerini ayarlayamadım. Ee, neden oldu bilmiyorum. Tamam şu alttakini öldürmek lazım da. Önce şunu bayıltalım. Ben bir tane iğneyi yapayım. Gel. Yok kaç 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 kaç. Çok vuracak, çok vuracak. Alev geldi. Aa karakterimin canı gidiyor. Üstelik hayvanımla gidiyor. Tamam bizim adam burada. Hemen hızlıca bir tane attım. Ne? Ne diyorsun ya? Al bunu. Attım tamam tutturduk. Kaç şimdi. Ya video dışı hayvanların spam oranını üç x dört x'e çekeyim desem bilgisayar yanacak. Ya yanmaktan ziyade oyun oynanmaz duruma geliyor. Ya on F P S sekiz F P S falan hareket etmek bile imkansız hale geliyor. Bu yüzden mod bize vermiyorsa biz moddan alırız. Aslında bosslar için hani o tuzak yapmayı yeri yap, ondan sonra boss'u o tuzağın içinde spamla falan gibisine o tuşlar çok mantıklı. Onu ş-, ancak şeyde yapabilirim. Ne bileyim ejderha boss'u gibi çok zor olan bosslarda hani bir denerim bir iki kez. Öldüremezsem mecburen oranın içerisinde spamlamak zorunda kalırız. Bence öyle yapalım ya. Yoksa bir anlamı kalmayacak dediğim gibi. Tamam. Demonic Mesopithecus. Bas bundan. Yapma ya. Modun sonuna doğru şeyleri de test edelim. Mesela moda özel rafine ocağı falan var ya.
Onunla bunu kıyaslayalım mesela. Aralarında çok fark olduğunu düşünmüyorum ama yine de bir bakalım, soru işareti kalmasın. Abi de Ark Ascended'da gelen on dolarlık map vardı ya. E, o map'in resmi sunucusu açılmış Ark Ascended'da. Şimdi o map paralı olduğu için resmi sunucuya girmek için senden on dolar istiyor. Çünkü map on dolar. Herhangi bir resmi sunucuya girerken herhangi bir ücret ödemiyorsun. Ama o map'e girerken on dolar ödemek zorundasın. Yani komple map satın alıyorsun. Ark Ascended'da şu ana kadar sadece iki tane ücretli mod paketi geldi. O da bir tane harita var. Bir tane de değişik bir şey var. Tam bakmadım ona. on dolarlık map'i denemek istiyorsak üç yüz on T L vermek zorundayız. Yani bunu veririm ama birkaç gün sonra. Şu anlık değil. Tamamdır, şu anlık yapabiliyoruz. Çektim, doğru şey yaptık değil mi? Ama bak bunlar armor. Yani Mesopithecus'a yersiz de biniliyor. Ama armor olursa daha iyi. Ya bence Mesopithecus'u şu boss'ta da deneyelim. Bakalım nasıl bir iş çıkaracak diye. Çünkü diğer bosslar konusunda en azından fikir verecek bize Mesopithecus. Ne kadar güçlü olduğunu anlatacak. Bunun sayesinde de. Abi yine de stamina gidecek. Onu halletmemiz lazım. X P olarak stamina'ya vermek istemiyorum ya seviyeleri. Çünkü boşa gitmiş gibi hissediyorum. Tamam, bizimki dişiymiş. Bu yönden çok iyi. Yumurtalarını almamız lazım. Her türlü yumurta bırakacak zaten. Ee, memeli olduğunu farkındayım. <laughs> Ama artık memeli şeyi ortadan kalktığını biliyorsunuz. Ya ayı bile şey yapmıştı, yumurta atmıştı. Şimdi sana önce bundan verelim. Al. Tamam, fullendi. Bunu da al. bir nokta dört yüz. on milyon yapalım. on milyonun üstüne çıkmayacağım. Tamam, on milyon. Geri kalan her şeyi fiziksel hasar. Abi adamın hasarına baksana. İlk defa altı bin bilmem kaç hasarlı bir hayvanımız oldu. Bu bir ilk. At yumurtaları. Gelecek mi? Çok merak ediyorum şu an. Aha. <laughs> Tam gelmedi. <laughs> Şu dizilimlere baksana. <laughs> bir, iki, üç diye çok iyi oldu. Şimdi bizim adam nerede? Bir tane daha demonik vardı ya. Sen yavaş mısın ya? Neyse, yavaşlık önemli değil. Önemli olan gücün. Sol tıkın. Bekle. Sol tık. Sağ tık. Aa tamam. Sağ tık özelliği mükemmel. Bunu kullanacağız. Bayağı bir dağılıyor etrafa. Alanı çok geniş. Sanırım alanı en geniş olan hayvan Mesopithecus. C skill de bu şekilde. C skill ne yaptı hiç fikrim yok. C skill'i, C skill'i yok. X, Z, C T L yok. Tamam, C T L, C S var, sol tık var, bir de sağ tık var. Başka skill yok. Aa, Space'i de varmış. Tamam, dur bakalım. Arkaya rastgele atacağım. Geldim. Salladım şuraya. Oha. Ha tamam. Reaper. Hasar tam olarak anlayamadık çünkü etrafta çok fazla canlı yoktu. At bakayım.
altı yüz yetmiş dokuz bin, dokuz yüz altı bin. Tamam abi, mükemmel bir hayvan. Normal sol tıkı kaç vuruyor? dört yüz elli üç. Aa bak bizimki burada. Sağ tıkı deneyelim yine. Attım. Tamam, bizim dışkımız çok şey patlıyor. Ee, kısa sürede patlıyor. Bu güzel. Güzel. Şimdi boss'u spamlıyorum. Bakalım bir. Bunu aldın. Sen şunu yine tekrardan al. İkinci bir şansı hak eder. Tamam, deneyelim. Bekle. Bastım F'e. Ay lütfen artık stamina dolsun. Belki de farklı hayvanlarda iş yapmıyordur. Emin değilim. Dön. Isıracak. Isırdı. Attım sağ tıkı. Atamadım sağ tıkı. Abi sağ tık atamıyorum. Şaka mı bu? Sağ tıkı attırtmıyor. <laughs> Aa tamam, attırttı. Abi daha demin neden attırtmadın peki? Oyun. Belirli bir süresi var. Ama ne kadar süre? Attık tekrar. Ejderha bizi saldı abi. Hiçbir şey yapmıyor. Oha. <laughs> Tamam, kesinlikle bu çok güçlüymüş. İlk başta anlamadım gücünü. Bunu da anlamış olduk. Bak tek bir tane falan tutturdum ha. Ona rağmen öldü. Ben maymunun neden bu kadar güçlü olduğunu anladık. Yani kapru, dikenli ejder ve bu. Bu üçü vazgeçilmez gibi görünüyor. Ama en güçlüleri benim fikrimce bu hayvan. Çünkü hani saat özelliği ardı ardı çok fazla hasar veriyor. Attım tekrar. Abi baksana şuraya F P S de kalmıyor. elli iki F P S. Kötü değil. Aa işte bak buraya atmak mükemmel olur. Her bölümde buraya geleceğim. Burası çok hoşuma gidiyor. Baksana şuraya. <laughs> kırk dört F P S. Ha bak bir de burada güçlü canlılar olsaydı çok daha iyi olurdu. Attım tekrardan. Amacım F P S'i bitirmek. Kendimize kadar. Oha buraya kadar vuruyor. Alanı çok geniş. Çok çok geniş. Bayağı geniş bir şey alanı. O ne? Baksana yanmaya hala devam ediyorlar. Kaç saniye sürdüğünden emin değilim yanmanın. Ama bir on saniye falan sürüyor gibi görünüyor. Hem çok fazla alana hasar veriyor. Hem de bu alevler falan on saniye sürüyor. Hasar verme süresi bayağı fazla. Bak hala sürüyor. Bakalım ne kadar sürecek. Bekliyoruz. Abi mükemmel bir şey ya. Bak bak hala sürüyor. Şimdi geçti. Mesopithecus on beş saniyede bir falan dışkı atabiliyor. Oradaki şey. Bak bunlar havada. Tamam, boss savaşlarında yapacağımız belli. Sağ tık sallayacağız. Sonra bu alanın içerisine gireceğiz. Boss da mecburen bize ısıracak. Buraya gelecek. Öyle hasar vuracağız. Fark ettiyseniz hayvan konusunda geliştikçe ne bileyim Fablet'tir, e, Demonic'tir falan. Geliştikçe hayvanlar zevk vermemeye başlıyor. Yani şu yönden zevk vermemeye başlıyor. Etrafta öldürebileceğin bir hayvan yok. Çünkü zaten hepsini tek atıyorsun. Bizim dengemiz yok. Dengemiz olmadığı zaman da zevki etkiliyor ciddi bir anlamda. Bu kısımları bizlere bosslar eşlik ediyor ki bossları iki bölüme geçeceğiz. Aynen. Bak sağa gidiyorsun, sola gidiyorsun, ileri geri de var. Tamam, hadi artık eve gidelim. Gel bakalım.
Bir de bu bölümde sualtı canlılarına bakalım. Primal Megalodon. Evcilleştirebilecek. Alpha Megalodon. Aynen bahsettiğim şey bu. Tamam bekle. Buradan bulalım. Şimdi bir tane daha Demonic Kibble yapıyorum çünkü Demonic Bulldog almaya gideceğiz. O hayvanı denemem lazım, merak ediyorum. Omuz alınan bir şeydir büyük ihtimalle. Üstüne binilmiyordur tahminimce. Demo, Demonic... Ah konuşamıyorum. Demonic Megalodon'lara baktım ama Demonic Megalodon diye bir şey yok. Bu yüzden bakamadım aslında. Megalodonlar sadece Apex'e kadar var. Yani sualtı canlısı istiyorsak Megalodon olarak var. O da Apex. Hani Farblex, e, Celestial, Demonic, Megalodon falan yok. Şimdi Bulldog'un oraya geldim. Umarım yok olmazsın değil mi? Aa, sen hızlısın. Tamam, bu küçük bir şey net. Küçük müsün? <laughs> Kesinlikle çok küçük. Omuz alınıyorsa sorun yok demektir. Bas beşe. Ben onu alacağım. Abi buna ok atılmaz ki ya. Ne diyorsunuz? beş yüz yok, atılır atılır. Ne? Hayır, kaç, bana vuracak. Bas beşe. Tamam, bizim çocuk onu öldürdü. Gel. Abi dur. Çok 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 vurdun, çok vurdun. Bas beşe. Pot ister misin? Al bundan. Göm. Adam çok küçük olduğu için tutturması zor. Tutturmak için de yakınlaşmak zorundayım. Tamam ya, ben buna şununla sıkacağım. Yapacak bir şey yok. Tamam, on numara yer buldum. Buradan sıkıyorum. Tutarsa. Abi adam kaçmaya başladı ve hani kamerayla bile yakalayamıyorum. Çok hızlı bir şey. <laughs> Hıza bak şunun. Yok, ben boş harcamayacağım. Bu arada omza alınıyor diye alıyorum bu hayvanı. Hani omzumuzda da güçlü bir canlı dursun. Dağlara taşları sıkıyorum. Bayılacak mısın? Evet, hayır. Evet, tamam bayıldın. Güzel. Gel şimdi. Çok küçük müsün? Çok mu büyüksün ya? Uzaktan... Yok abi bu hayvan he, omza, <laughs> omza alınmıyor. O beni omzuna alır. O derece büyük. Kesinlikle kocaman. Alınmaz ya. Tamamdır, kalktı. Ben... Biniliyor değil mi? Evet. Dediğim gibi ben ona binerim, o bana değil. <laughs> Ama hızlı iyiymiş. Mesopithecus'tan kesinlikle iyi. Hem de doğal hali daha seviye bile verilmedi hayvana. Tamam, test etmek için kötü bir yer değil. Burası iyi. Peki şimdi. Sana öncelikle her zamanki gibi pot yedireceğim. İki tane gömdürdüm. Can kötü gelmiyor. on milyon can. Olur. Geri kalan hepsi buna. Bak hareket hızının doğal hali beş yüz altmış, yani mükemmel. Oha, adamın hasarı Mesopithecus'a ulaştı. altı bin iki yüz. Hatta ondan bir tık daha fazla olabilir. Sen yumurta bırakıyor musun onu da merak ediyorum. Bundan bir tane göm. Ne diyorsun? Tamam, dışkıya bak. <laughs> Çok küçük. Aa, yumurta. Çok iyisin. Devam et böyle. Al bunu. Başka yok. Tamam, sıra denemeye geldi. Bu hayvanı çoğu kişi bence hiç denememiştir. Çünkü çok küçük ve işlev... Oha abi sen nesin? Bekle, sağ tıkımız. Bir yere bir şey fırlatmıyor. C skill'i X, Z, C T R L merhaba. Sağ tık tekrardan. Oha ciddi mi? Tamam. Sağ tık alev nefesi gibi bir şey. Arda arda vuruyor. Bak görüyor musun? Sağ tık.
Hakikaten çok güçlü değilmiş ya. <laughs> Tamam, sorun değil. Bekle. Sen birazcık bize fazla oldu. Neyse deneyelim. Seri vuruyor en azından. Royal Rat'tan iyi, iyi midir? Yok, Royal Rat'ın sağ tıkı daha iyi. O beş milyon vuruyor Royal Rat'ın sağ tıkı. Yumurtaları toplayacağım en son. Sağ tıkı spamlıyorum. Hiç kötü değil ya. Ama hani bir yüz milyonluk canı indirmeye çalışsak. Aa. Aa, sol tıkı daha fazla vuruyor. <laughs> Abi sol tıkla öldürmesi daha kolay olur seni. Tamam, ölmek üzere. Öldürdük. Yumurtalarım nerede? Burada. Sadece bir tane var. Bir tane bırakmışız. Yumurta yumurtadır. Tamam, bu hayvan alınmazmış. Onu fark ettim. Ama Royal Rat'tan daha zevkli. Ve Megatherium'dan. Yani bildiğin hayvanın duruşu yeter. Şu yürüyüşü falan. Eve koyacağım bunu. Kozaya almayacağım. Sevimli zaten. Dursun kenarda. Gel bakalım. Onun da ver. Şimdi su canlılarından en üst kademe Farblet olarak görünüyor. Farblet dışında e, su canlısı bulamadım. Yani var da hep düşük var. Apex falan var. Farblet de en yükseği şu anlık. Alalım bir bakalım. Leech evcilleştirmeye gidiyoruz. Tamam, bizim adam çok derinlerde değilmiş. Bu mükemmel bir şey. Otur burada. Sen düşsün değil mi? Aynen öyle. Şimdi çocuğum pasif. Seni bir bayıltalım. Ciddi misin? Tamam. Aa, on yedi kat torpor varmış. Çok düşük bir rakam. Suyun altı bir anda kalitesiz geldi bana. Neden bilmiyorum. Gel buradan. Al bunu. Yemesi birazcık zaman alabilir. Şimdi Primal Fear modunda sualtı canlıları da varsa mod olarak sualtı boss'u var mı diye, diye düşünüyorum ama demirci de hiç görmedim ya. Tamamdır, kalktı, bizden air istiyor. Şöyle bakalım. Yani bildiğimiz değişiyor. Sadece rengi değişik ve gözlerin çok güzel. Aa bak, bu yeni. Bu benim için yeni. Bir dakika. Bas buna. Sen Kaptan Black Builder. Bodybuilder. Bunu öldürünce ne verdiği konusunda fikrim yok. Deneyelim, deneyelim. Yani bu hayvan görünürde şey yapmıyor. Merhaba. Siz neyden çıktınız acaba ya? Hayvan evcilleştirilmiyor. Demek oluyor ki bir dakika, Leecher değil. Bulldog'la mı kessek? E, Mesopithecus iyidir. Garanti oynayalım. Gel. Şimdi sen... Biz bunu ilk defa mı görüyoruz, emin miyiz? Ya ben ilk defa gördüğümü düşünüyorum şu an. Şapkası falan var adamın. Tam kafasına tutturdum. Tamam, sen öldün. Sol tıkla bakalım. Cesedini toplayamıyorum. Tamam. Ee, bununla toplasam. Ne diyorsun? Var ya, testere olsaydı mükemmel loot kasardık. Hayvana vur vur bitmiyor. Ha tamam, sonunda bitti. Ne verdin?
Nedir? Hiçbir şey. Nasıl ya? Hayvan içinde bir şey var mı? Hayvan içinde yok, o zaman bende. Aa, bundan vermiş. Call to port. Ben bunu çevireyim de direkt kullanmayalım. Aa, diyor ki yazıda e, Kaptan Blake bilmem neyi öldürerek değerinizi kanıtladınız. Bunu tekrardan spamlayabilirsiniz tarzında bir şey. Tamam, evcille, evcilleştirilebilir versiyonu buymuş. Onu deneyelim. Oyunda bu tür canlılar olduğunu bilmiyordum. Yeni fark ettim şu an. Acaba güçlü bir şey mi diyeceğim? Çok güçlü değildir. Önce Lichro'yu test edelim. Daha sonrasında onu evcilleştiririz. Abi gittim bundan ürettim. Ya Lichro değil mi abi? Nasıl o çıkabiliyor ki Lichro? He, I C böyle yazılıyormuş sormaya. Metal. Adam bizden ham metal istiyor galiba bunun yerine. Ki ikisi de bende var. Attım buraya. Abi tamam. Ne diyorsun? Metal. Aa, normal metal istiyormuş. Eritilmiş değil ki. Tamam, bu taraf. Şimdi Lichro'dan çok beklentim yok ama bir su canlısı olarak en azından soldaki yüz K vursa hiç de fena olmazdı. Bastım. Dişi misin acaba? Lichro aynen dişiymiş. Bu yumurta bırakıyor mudur acaba? Su canlıları bırakıyordur. yüzde doksan ihtimal. Ben üstüne bindim. Hızı sıradan bir Lichro ile aynı. Evet evet aynı. Ne fazla ne eksik deme. Aynen. Ama bir tık fazla olabilir. Bir tık. Çok emin değilim. Bas buna. Sana can... Abi can... Ne? Çok kötü can geliyor. Peki bundan? Çok kötü. Hareket hızı. Çok kötü. Biz bu hayvanla her şeyden tek yeriz gibime geliyor. Bir tane daha yedirsem. Hayır, fullenmişsin. Sana bir pot verelim şundan. Yumurta ver. Hadi. Zaten fablet yumurta ihtiyacım vardı. İyi oldu da yok, yumurta bırakmıyor. Tamam. Hızımız bayağı bir var. Sol tık elli dört K vuruyorsun. yüz K istiyorum ama hiç kötü değil. Kötü değil. Dur bakalım. Şimdi bir tık stamina'yı fullledim. En dibe kadar giriyorum. Bakalım. O ne abi? Ne? Ciddi misin? Çok iyiymiş. Üstünde taretler, toplar var gibi duruyor. Top değil mi onlar? Yani topa benziyor. Yukarıya doğru bakan top. Tamam, bunlar evcilleştirilir. Sonraki bölümlerde sualtı dünyasına gireceğiz. Kesinlikle girmemiz lazım. Abi, ortam iyiymiş ya. Hakikaten ortam mükemmel. Gel bakayım. Sen on beş milyon. Ben bunu imkanı yok öldüremem. Ve Crystal Island haritasında neredeyse hiç deniz anası yok. En azından buralarda. Bu beni şaşırttı. Evolved'da genelde çok fazla olurdu. Modlu canlılar. Abi şuraya sol tık atılır. Mükemmel bir şey. Ama on beş milyon canı olan adam bana bir tane vursa ölecekmişim gibi geldi. Bu yüzden Lichro kötü, Megalodon falan lazım. Ama Megalodon'da sadece Apex var en güçlü olarak. Yani sıralama konusunda. Bablet falan yok. Merhaba. Gel bakayım.
Tam Leechro'nun hızı güzel. O da çok seviye verdiğim için. Abi tüm statları hayvan kötü alıyor. Nasıl başarmışlar bunu bilmiyorum. Tamam, bizimki burada kalsın. Ben bunu ellemeyeceğim. Kozayı da almayacağım. Çünkü çok önemli bir hayvan değil ki, yumurta da atmadı ya. O beni üzdü biraz. Oha, burada bayağı bir üreme olmuş. Bekle, pasif. Çocuklar hayır. U U U. Sol tık. Ne diyorsunuz? Yapmaya. Şimdi bizim bu canlıya acaba yemek olarak ne vereceğiz? Standart et olabilir, sülfür olabilir. Tahminimce emin değilim. Hayvandan inme. Buradayken spamlayalım. Neredesin? Tamam, buradaymış, buradaymış. Bastım E'ye. Tam karşımızda. Special Kibble. Olur, üstümüzde var. Üstümüzde var. Bas dörde. Sana Primal Ok harcamam. Torpor güzel yiyor. Ki bunun da torporu azmış. Aa, kuşları bu yolluyor. Tamam, başka atmayacağım. Bayıldın. Kesin eğer istiyordur bu. Allah abi dur. Ya siz yok olmuyor musunuz? Ama şeyi bayılttım. Tamam. Yüzüstü bayılmış adam. Birazcık şeyden koyalım. Abi görünüşü güzel duruyor. Special Kibble bir tane var. Attım içine. Birazcık Karayip korsanlarını anımsattı. Şuralarında falan şeylerden var. Hani ahtapot kafalı bir adam vardı ya. Bir, bir tık ona benzettim. Tamam, bizim adam kalktı. Bakalım eğer siz biniliyor musun? Hayır. Koza alalım. Captain Black Builder. Şimdi Captain e, sadece bu varmış. Tamam, bas bundan. Başka Captain modeli yok. Sadece bu model var. O da Golem. Normalde Redwood bölgesine gidip de, de seviye kasabiliriz ama oraya gitmeyi hiç istemiyorum. Çünkü Primal Tyler'lar falan üstüme zıplasın hiç istemem. Aa, burada güzelce deneyelim işte. Şu koyunun demoniği varmış. Onu almayacağım. Fablet'sin sen. Aynen Fablet'sin. Gel buraya. Sen Captain neredesin? Buradasın. Aa, bu adam normal golemden daha küçük gibi görünüyor. Veya aynı boyutta da olabilir. Fikrim yok. Al bunu. Birinci anlayacağız. Yok, normal golemle aynı, eşit. Sadece fark olarak şapkası falan var. Aa, topları var. Aynen bunlar topmuş. Bastım F'e. Sualtı canlılarından da güzel şeylerin olması beni heyecanlandırdı bu arada. Özellikle o kaplumbağa. Şimdi canın yani işte çok iyi değil. iki milyon yap bırak. Çünkü değmez. Buna verdim. Hareket hızına vermeyeceğim. yüz yirmiden yüz yirmi dört asla verilmez. yedi bin altı yüz altmış bir hasar. Sen yumurta verir misin ya? Dişi misin? Dişisin. Deneyelim. Ben tüm canlılardan yumurta almayı deniyorum bu arada. Deneyelim ya. İyidir. Ver bakalım. Yok abi, bu adam da hiçbir şey bırakmadı. Tamam. Bekle. Sağ tıkımız ataş yerine artık top atıyor.
Mod sayesinde sağ tık bin bilmem kaç vuruyor. Yakına da vuruyor ve sol tık kırk beş K vuruyor. Peki sağ tık neden bu kadar az vuruyor? Oo, sağ tıkı hedeflemek bir tık zor. Birazcık aşağı doğru bakmak zorundasın. E, Space'i de var. Komik olsa da. Bak. Aa, buralarda bir şeyler var. Bildiğimiz. Bunların ne deniyordu ya? Ee, suyun kenarlarında falan bulunuyordu taş gibi olanlardan. Çok unuttum şu an. Eskiden akvaryuma koyardım. Her neyse. Bas K'ye. C tuşu. Tamam, C tuşu daha iyi gibi duruyor. He, aklıma geldi. Deniz kabuğu. Aynen. Bacaklarında deniz kabuğu var. Su canlısı gibi de değil gibi de. Suyun altında yürüyor değil mi golemler? Bu arada X'lere basalım. X. Ay, X daha iyi kesinlikle. Primal Raptor. Haydi bakalım X. Az hasar vuruyorsun ama bayağı ittiriyorsun. Ben de öyle ittiriyorum. Bunu öldürmesi yıllar sürer. Sağ tık. Aşağı doğru. Yok abi, olmuyor. Ya bu hayvan çok kullanılmaz gibi ya. Bak yine Ferox mantığı, görüyor musun? Birisi sana vurunca hayvan sapıtıyor. Ama tam da Ferox gibi değil. Çünkü hasar vurmaya devam edebiliyor bizimki. Bir sonraki bölüme üşenmezsem artık mutasyonlara başlıyoruz gibi bir şey. Arkadaş böyle. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.